Silah seslerini duyuyorsunuz. Şırnak'ın Uludere ilçesi Yeşilli köyündeki jandarma karakoluna havan topu ve ağır makinalı tüfeklerle ateş açıldı. Şu anda ağır makinalıların sesini duyuyorsunuz. Yeşilli köyündeki telaşı da görüntülemiş Doğan Haber Ajansı. Kuzey Irak tarafından Bileç Dağı'nın Kuzey Irak sınırları tarafında kalan bölümünden bölgedeki jandarma, Yeşilli Köyü jandarma karakoluna doğru ateş açıldı. Karakoldan karşılık verildi ve bu ateş, bu çatışma yarım saat sürdü. Bir çok önemli notu aktarmak istiyorum. Doğan Haber Ajansı ekibinin bu bölgede çatışmanın olduğu anlarda orada olmasının nedeni CHP Genel Başkanı Deniz Baykal'ın bölgeye yaptığı taziye ziyareti nedeniyle. Yani Doğan Haber Ajansı Deniz Baykal izliyordu. Mehmet Deniz Baykal bölgeye karayoluyla değil helikopterle gitti ama karayoluyla gitseydi şayet nasıl bir durumla karşı karşıya kalacaktı? Bunu da sıcak gelişmeyle size aktarmak istiyorum.